Şey, nereye gidiyorsun? Nazilli'den Gürkan Harfiyat yetkilisi Erdoğan Taş. Biz bu binanın müteahhit Ali Kurt'a ait olduğunu e, harfiyatını kazmak için geldik. Belirli bir kod vererek bize, biz binayı kazmaya başlayınca binanın altında temel olmadığını gördük. Olmadığını görünce de baktık binaya e, alt taraftaki lokantanın camlarından e, şişme olduğunu görünce biz yetkili kişiye, müteahhite haber verdik. Müteahhit de o esnada geldiğinde baktı, binanın yan tarafından evet e, hafif çatlama olduğunu gördü. Temel olmadığı için tekrar yine binayı durdurdu. Tekrar yine bir de kazmış olduğumuz toprağı yerine doldurduk. Yetkililer de geldi, mühürledi. Yarın Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gelecekler. Binanın oturup oturmayacağına karar verecekler. Binanın temeli yok. Bunun yapı denetimi neredeymiş şimdiye kadar? Bu kadar yani. Yarın için karar verecekler binanın oturup oturmayacağına. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gelip kararını verecekler.
Peki binada yaşayanlar var mıydı?
Vardı efendim.
Onların hepsi boşaltıldı.
Hepsini boşalttırdık biz. Lokantada da vardı, müşteriler vardı. Hepsini boşalttırdık. Lokantadakileri de boşalttık. Yukarıda e, vardı, binada da vardı. Hepsini boşalttırdık. Yetkili kişilere söyledik.
Bu saat kaç sırasında haberiniz oldu?
Saat dört, dört tam bitim dört, dört buçuk arasında.
Evet. Yani gördüğümüz kadarıyla burada yoğun güvenlik önlemleri alınıyor. Yol kapatıldı.
Alın, alın. Evet, evet, evet. Yetkili ana cadde, evet.
Ana cadde.
Yetkili kişilere haber verdik. Hepsi geldiler. Ee, binanın sorumlusu zaten e, müteahhiti de geldi. Hemen her şeyi durdurdu, kazıyı falan durdurdu. Tekrar yine kazmış olduğumuz yerleri dolgusunu yaparak binayı güvence altına aldık.
Peki bu e, iş makinesi nedir? Yani binayı e, yıkılmasın diye mi buraya yerleştirildi?
Şu anda iş, bank, e, iş makinesini buraya koymamızın sebebi yan tarafta hafif bir iki bina arasında bir aralık e, olduğu için ayrılma yani.
Evet, çökme tehlikeli.
Oldu, evet. Yani tehlikeli olduğu için o onun için oraya koyduk yani.
Ya sizce bu bina çöker mi bu şekilde?
Hayır, çökmez. Çünkü çökmüş olsaydı şimdi çökmüştü zaten de. Ama temel yoktu. Tekrar yine biz farkına vardığımız için tekrar yine almış olduğumuz dolguları hemen yine iade ettik. Yani kendi yine yerleri doldurduk. Şu anda Bilmiyorum, yarınki yetkili kişiler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gelecekler. Onlar karar verecekler yani binanın oturup oturmayacağına.
Evet. Geçmiş olsun tekrar size.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.